Merhaba arkadaşlar. Hepiniz Çalışkan Eller Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber karnabahar kızartması yapacağım. Orta boy bir karnabaharımız vardı. Onu güzelce temizledim. Haşladım. Böyle bir büyüklükte doğradım. Ve güzelce haşladıktan sonra soğuttum. Ve 2 yemek kaşığı unumuz var. 2 tane yumurta, karabiber, tuz ve galeta unumuz var. Şimdi bunları güzelce karıştırıp yağda kızartmaya başlayacağım. Önce yumurtalarımızı güzelce çırpalım. İçine karabiber ve tuzumuzu ekleyelim. Karabiber güzel bir lezzet veriyor. Evet, tuzumuzu da ilave ettikten sonra tekrar karıştırıyoruz. Evet arkadaşlar, bir çay bardağı da sütümüzü ilave edelim. Güzelce hamurumuzu çırptıktan sonra kızartmaya başlayacağım. Bir taraftan da yağınızı ısıtın. Evet, hamurumuz hazır. Evet arkadaşlar, şimdi kızartmaya başlayalım. İsteyen daha ufak yapabilir. Bismillahirrahmanirrahim. Çok pratik, güzel oluyor. Hem iftarlar için de hafif olacak.
Evet arkadaşlar, güzelce kızarıyor. Çocuklarım karnabahara küçük ağaçlar diyor. Çok seviyorlar bu şekilde. Evet arkadaşlar, karnabahar kızartmamız hazır oldu. İnşallah tarifimi beğenirsiniz. Siz de yaparsınız. Yanına da ketçapla, mayonezle servis yapabilirsiniz. İster çayla, ister ayranla, keyfinize bakın. Lütfen abone olalım, yorum yazalım. Her şey için çok sağ olun. Kendinize iyi bakın. Hayırlı Ramazanlar diliyorum.